Herkese merhabalar. Gelin Hanımın İşleri kanalında güllü harflerimizi işlemeye devam ediyoruz. Bu harfimizde G harfinin yapılışını göreceğiz birlikte. G harfinin yapılışı için bir önceki harfimizin bitim yerinden itibaren en son harf nerede bitiyorsa bunun hizasında yukarı doğru şu şekilde yukarıda harflerimizin hizasından sağa doğru toplamda 18 kare boşluk bırakacağız. Şu şekilde hizayı aldım. Sağa doğru 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 18 kare sayıp 18. karenin sağ alt deliğini işaretliyoruz şu şekilde. Sağ alt deliğinden iğnemizi çıkartıyoruz. Daha sonra iğnemizi çıkardığımız yerden sağ üst deliğine batıp hemen altındaki delikten çıkarak ilk çarpımızı yapıyoruz. Daha sonra devam ediyoruz. Sağa doğru ikinci çarpımız, üçüncü çarpıyı yapıyoruz. Şu şekilde. 4. Toplamda 11 tane bu şekilde yapacağız. 11. çarpıyı yapmak için batıp hemen altındaki delikten değil ikinci delikten çıkıyoruz. Bir alt sıraya geçmiş oluyoruz. Burada sol üst deliğe batıyoruz. Şu şekilde. Çapraz sol üst delikten battım. Tekrar bir kere daha batıyorum sola doğru. İkincisini yaptım. Şimdi geriye dönüp tamamlıyorum. Bu iki çarpıyı tamamlayıp yanına devam ediyorum. Üçüncüyü yapıyorum. Ve dördüncü çarpı. Tamamlıyorum bu iki çarpıyı da. Ve düz bir şekilde bir alt sıraya geçiyorum. Sağa doğru 3 tane çarpı yapıyorum.
Tamamlıyorum bu 3 çarpıyı. Üçüncü çarpıyı tamamlamak için batıp ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki delikten iğnemi çıkarıyorum. Sağa doğru 3 kere çarpı yapıyorum. Tamamlıyorum bu 3 çarpıyı. Üçüncü çarpıyı tamamlamak için batıp ipimin bulunduğu deliğin hemen bir altındaki delikten iğnemi çıkardım. Sağa doğru 4 tane çarpı yapıyorum. Tamamlıyorum bu 4 çarpıyı. Ve 4. çarpıyı da tamamlayıp ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki delikten çıktım. 3 tane çarpı yapıyorum sağa doğru. Tamamlıyorum bu 3 çarpıyı. 3. çarpıyı da tamamlayıp düz bir şekilde alt sıraya geçiyorum. Bu sıraya da 3 tane yapıyorum. Tamamlıyorum. İpimin bulunduğu deliğin hemen altındaki delikten çıkıyorum. Bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp düz bir şekilde alt sıraya geçtim. Bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp iğnemi şurada yapmış olduğumuz üçlü çarpı var ya, dörtlü çarpının hemen üzerindeki. Bu üçlü çarpının hemen sağındaki boş karenin sağ üst deliğinden iğnemi çıkaracağım. Batıp düz bir şekilde yukarı çıktım. Sağ alt deliğe battım. Buraya bir tane çarpı yapıyorum. Şu şekilde. Yanına bir tane daha yapıyorum.
Şöyle. Şimdi tamamlıyorum bu iki çarpıyı. İkincisini tamamlamak için batıp ipimin bulunduğu deliğin hemen üzerindeki delikten çıktım. Bir tane batıyorum sağ alt deliğe, hemen üzerindeki delikten çıktım. Şu şekilde. Tamamlayıp ipimin bulunduğu deliğin hemen üzerindeki delikten iğnemi çıkarıyorum. Sağ alt deliğe battım. Bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp iğnemi alttan çıkarıyorum. Şu şekilde. Şimdi benim şuraya gelmem gerekiyor. Çünkü buradaki yarım çarpılarımı tamamlamam için şu şekilde işaretimi koydum. Arkayı çevirdim. Şu ilk ipimiz. Şimdi şu şekilde önce bir alta indim bir tane. Daha sonra şuradaki iplerin altından karşıya doğru ilerliyorum. Ön tarafa geçirmeyecek şekilde düz bir şekilde karşıya geçiyorum. Şimdi neresiydi? İşaretimi koyduğum yer tam olarak burası. Çıktığım yer. İğnemi aldım. Arka taraf görüntümüzü hiç bozmadan temiz bir şekilde ön tarafa geçmiş oldum. Devam edip buradaki yarım çarpılarımı tamamlıyorum. Burada 11 çarpımız vardı. Son çarpıyı da tamamlayıp düz bir şekilde alt sıraya geçiyorum. Sağ üst deliğe batıp bir tane çarpı yaptım. Hemen yanına bir tane daha yapıyorum ve geri döneceğim. Bu iki çarpıyı tamamlayıp yanına iki tane daha yaparak 4 tane yan yana çarpı yapmış olacağım. Üçüncüsünü battım. Dördüncüsünü battım. Geriye dönüyorum.
Tamamlayıp düz bir şekilde alt sıraya iniyorum. Şu şekilde. Sola doğru 4 tane çarpı yapıyorum. Geriye dönüp tamamlıyorum. Dördüncü çarpımı tamamlamak için batıp ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki delikten iğnemi çıkarıyorum. Sola doğru 4 tane çarpı yapıyorum. Geriye dönüp tamamlıyorum. İpimin bulunduğu deliğin hemen altındaki delikten çıkıyorum. Sola doğru 4 tane çarpı yapıyorum. Tamamlıyorum geriye dönüp. Yine ipimin altındaki delikten iğnemi çıkarıp 4 tane çarpı yapıyorum. Dördüncü çarpıyı tamamlamak için batıp ipimin bulunduğu deliğin altındaki delikten çıkıp bu sıraya 3 tane çarpı yapıyorum. Tamamlıyorum 3 tane çarpımı.
Ve düz bir şekilde bir alt sıraya iniyorum. 4 tane çarpı yapıyorum buraya. Tamamlıyorum. İpimin bulunduğu deliğin altındaki delikten iğnemi çıkarıyorum. 3 tane çarpı yapıyorum. Ve bir alt sıraya geçiyorum. Şimdi bu yapmış olduğum üçerli çarpımdan 2 sıra daha yapıyorum. Çarpıyı da tamamlayıp ipimi alttan çıkaracağım. Şu şekilde. Gülümüz için farklı renkteki ipimizi taktıysak burada bulunan 3 tane çarpımızın en sağ birinci çarpının sol alt ucundan şuradan hemen bir altındaki ilk delik değil ikinci delikten iğnemizi çıkaracağız. İşaretimi koydum. İğnemi çıkarayım, daha netleşecektir. Şu şekilde çıkardım. Şimdi normalde ben muline ip kullandığım için aslında daha farklı bir başlangıç tekniği var. Bunu yapmamamın nedeni kafanız karışmasın. Şu şekilde ortadan geçip başlatıyorsunuz ve düğümsüz başlamış oluyorsunuz. Daha önce birçok kere gösterdim. Ama kafanız karışsın istemiyorum. Tek katlı ip gibi düşünün bu kullandığım ipi. 12 numara. Bu şekilde çıkardıktan sonra sağa doğru sağ üst deliğe battım. 3 tane çarpı yapacağım.
Şimdi geriye dönüp tamamlıyorum bu 3 çarpıyı. Üçüncü çarpıyı tamamlamak için batıp çapraz bir şekilde sol alt delikten çıktım. 2 tane de buraya yapıyorum. Tamamlıyorum bu iki çarpımı. İkinci çarpıyı tamamlamak için batıp ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki delikten çıkıyorum. Sola doğru iki tane çarpı yapıyorum. Tamamlıyorum bu iki çarpımı. Ve karşıya geçiyorum. Arada 4 tane boş kare bırakıp buraya da 2 tane çarpı yapıyorum. Şu şekilde çarpıların duruşu. Bu iki çarpıyı da tamamlayalım. İkinci çarpıyı da tamamlayıp bu ipimizin bulunduğu deliğin hemen altındaki delik değil, onun sağındakinden iğnemizi çıkaralım. Çapraz bir şekilde şöyle göstereyim. İğnemizi çıkaralım. Hemen buraya bir tane çarpı yapalım. Tamamlayıp arada iki kare boşluk bırakarak sola geçelim. Şöyle. 3 tane çarpı yapalım buraya. Üçüncü çarpıyı yapmak için batıp arada iki kare boşluk bırakarak sola geçtim. Bir tane çarpı yapıyorum buraya. Tamamlayıp geri dönüyorum artık. Yarım olan çarpılarımı tamamlayacağım. Üçüncüsünü de tamamlayıp alt sıraya geçiyorum düz bir şekilde. Sağa doğru bir tane çarpı yapmak için batıp hemen çapraz alttan şu şekilde çıktım. Arada bir kare boşluk bırakmış oldum. İki tane çarpı yapıyorum.
Tamamlıyorum bu iki çarpıyı. İkincisini de batıp çapraz sola geçtim. Buradaki tek çarpıyı tamamlayıp devam edeceğim. Yanına 4 tane daha yapacağım. Sola doğru devam ediyorum. İkincisini yaptım yanına. Toplamda yan yana 5 tane çarpımız oluyor. Geri dönüyorum tamamlamak için. Son yarım çarpımı da tamamlayıp düz bir şekilde alt sıraya geçiyorum. Sağ tarafa batıp yine çapraz alttan iğnemi çıkarıyorum. Şu şekilde. Şöyle. İki tane çarpı yapıyorum buraya. Tamamlayıp tekrar sola geçtim. 5 tane çarpım olacak burada yine yan yana. 5. çarpı için batıp sol çaprazdan çıkıyorum. Arada bir kare boşluk bırakmış oldum. Buraya bir tane çarpı yapıyorum. Tamamlayıp tekrar sağ tarafa geri dönüyorum. Şu şekilde. Buradaki yarım çarpılarımı tamamlıyorum. Tamamlayıp düz bir şekilde alt sıraya geçtim. Tekrar sağ üst deliğe batıp çapraz alttan sağdan çıktım. Bir tane çarpı yapacağım. Tamamlayıp geri döndüm. Buradaki tek çarpıyı tamamlayıp yanına 4 tane daha yapacağım. Dördüncüsünde batıp çaprazdan sol alt delikten çıkıyorum. 2 tane çarpı yapıyorum. Birincisini buradaki tekli çarpının altına yaptım. Yanına bir tane daha.
Geriye dönüp tamamlıyorum çarpıları. Ve düz bir şekilde alt sıraya geçiyorum. Sol üst deliğe battım. Bir tane çarpı yaptım. İkincisini batıyorum. Üçüncüsünü de batıp çapraz aşağıdan. 3 tane çarpı yapıyorum buraya. Geriye dönüp tamamlıyorum. Tekrar çapraza sağ tarafa geçip buradaki 3 tane çarpıyı da tamamlıyorum. Tamamlamak için son çarpımı batıp arada 2 kare boşluk bırakarak sağ tarafa geçiyorum. Şu şekilde. Burada bir tane çarpım var. Onun hemen altına bir tane yapacağım. Bir de sağına ikinci çarpıyı. Bu şekilde yaptıktan sonra tamamlayıp düz bir şekilde alt sıraya geçiyorum. Sağ üst deliğe battım. 1 2 çarpı yapıp geri döndüm. Bu iki çarpıyı tamamladıktan sonra bir üçüncü çarpı yapıyorum yanına. Şu şekilde bunu da yapalım. Tamamlamak için batıp bu ipimizin bulunduğu deliğin hemen altındaki delikten iğnemizi çıkardıktan sonra sola doğru 6 tane çarpı yapalım. 1 6. çarpıyı yapmak için batıp hemen bir üzerindeki delikten çıkalım. Çünkü buraya 2 tane çarpı yapmamız gerekiyor. Şu şekilde geldikten sonra şöyle ipimin sol alt deliğini sol çaprazına batıyorum. Bir tane çarpı yapıp tamamlıyorum.
Şimdi tekrar ipimin sağ çaprazına batıyorum. İkinci bir çarpı yapıyorum yanına. Bu çarpıyı da tamamlayıp hemen altındaki delikten çıkıyorum. Sonra sağa doğru devam ederek bu altı çarpıyı tamamlıyorum. Son 6. çarpıyı tamamlamak için batıp ipimin bulunduğu deliğin hemen altındaki delikten iğnemi çıkardıktan sonra sola doğru 3 tane çarpı yapıyorum. Tamamlıyorum bu 3 çarpıyı. İğnemi alttan çıkarıyorum. Arkadaşlar G harfimizi bu videoda buraya kadar yapmış olalım. Bir sonraki videomuzda harfimize devam edelim inşallah. Tekrar görüşebilmek dileğiyle diyorum o zaman. Hoşçakalın.